Bu görüntülerin sabah saatlerinde Rusya'nın Belgorod kentinde kaydedildiği belirtildi. Rusya, Ukrayna'ya ait iki helikopterin kentteki bir petrol rafinerisini vurduğunu iddia etti. Helikopterlerin alçak irtifada uçarak tesisi vurduğu anlara ait görüntüler paylaşıldı. Ukrayna sınırına yaklaşık kırk kilometre uzaklıktaki tesiste peş peşe patlamalar meydana geldiği ifade edildi. Belgorod valisi Vyacheslav Gladkov olayı sosyal medyada duyurdu. Patlamaların ardından yangın çıktığını, rafineride bulunan iki çalışanın yaralandığını ileri sürdü. Personelin ve bölgede yaşayanların tahliye edildiği, yangın söndürme çalışmalarının ise sürdüğü belirtildi. Görgü tanıkları olaydan saatler sonra bölgeden patlama seslerinin geldiğini dile getirdi. Kremlin sözcüsü Dmitri Peskov, Rusya Devlet Başkanı Putin'e olaya ilişkin bilgi verildiğini vurguladı. Rusya'nın çatışmada Ukrayna'ya karşı hava üstünlüğünün devam ettiğini savundu. Olaya ilişkin Kiev yönetiminden ilk açıklama Ukrayna Dışişleri Bakanı Dmitro Kuleba'dan geldi. Belgorod'daki saldırıda Ukrayna'nın dahli olduğunu teyit ya da inkar edemem dedi. Sivil olduğunu vurgulayan Kuleba bu yönde askeri bilgisi olmadığını sözlerine ekledi.
Poland and the people of Poland.